Evet, iki boyutlu çizimimizi üç boyutlu hale getireceğiz. Öncelikle bunu arkadaşlar seçiyoruz. Sonra Ctrl C diyoruz ve şurada yeni bir sayfaya tıklıyoruz. Ctrl V diyoruz ve bunu buraya getiriyoruz. Daha sonra buradan layer'larımızdan arkadaşlar Layer Properties'tan yeni bir layer açacağız. Buradan New Layer diyeceğiz. Ve bunun ismini de 3 boyut diyoruz. Bir tane 3 boyut kalemi enterliyorum. Ve burada bir 3 boyut kalemi açtım. Şimdi kapatıyorum buradan. Şimdi çizimimi arkadaşlar şuradan yine layer'lardan daha sade görünür hale gelmesi için aksları kapattım. Ölçülendirmeyi kapattım. Buradan biliyorsunuz. Taramayı kapatıyoruz. Yazıyı da kapatıyoruz. Ve bu şekilde sade bir hale geliyor. Ve sonra buradan 3 boyut kalemimizi alıyoruz. Layer'da. Ve şimdi bunun birçok yöntemi var. Benim çizdiğim ve birçok kişinin de bu şekilde çiziyor. Buradan bir polyline alıyoruz. Polyline ile binamızın en dışından dışlarını bir çiziyoruz. Burada benim şu bölgede balkonum olduğu için onu içine almıyorum. Evet. Burada dikkat edeceğimiz şey yakalama ışığı yandığı zaman bu yeşil, o zaman tıklıyorum. Geldim yine yukarı. Bakın yakalama ışığı yandı. Evet. Tıklayarak burası yakalama ışığım yandı. Yine yakalama ışığım yandığı zaman tıklıyorum. Binamın dört tarafını en dış çevreden dönüyorum. Evet. Buraya da ve en alta geldiğim zaman yine yakalama ışığım yandı. Tıkladım ve ESC ile komuttan çıktım. Şimdi bakın burada polyline ile çizili bir çizgi oluşturduk. Daha sonra kopya komutuna geliyorum buradan. Komuta girdim. Kopyalayacağım objeyi seçtim. Enter'ladım. Bu çizdiğim çizgiden bir tane bu tarafa su basman olarak, bir tane de çatı olarak, bir tane de şey kalsın, yedek kalsın diye alıyorum. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar şimdi şu çizgiden Offset diyerek offset diyorum. Bakın offset O'ya tıkladım. Enter'ladım ve 20 dedim. Enter'ladım. Bu çizgiden bir tane içeriye atıyorum. Bakın dışarıya getirirsem dışarı atar, içeri getirirsem içeri atar ve attım. Ve ESC ile çıktım. Bakın burada şimdi iki tane çizgim oldu. Şimdi buradayken pencerelerimi açabilmek için buradan rectangle alıyorum. Rectangle'la arkadaşlar şu çizgiden bakın köşeden tuttum. Buraya getirdim. Burada ölçü çizgim açıldığı zaman içeriye veya dışarıya fark etmez. Önemli olan bakın tıkladığım zaman şu pencere içeride bu dikdörtgenin içinde kalacak. Şuradan tutup böyle dışarıya da atabilirim. Ama atarken burada orta modumu açarsam düz atmam lazım. Böyle yamuk değil. Evet. Dikdörtgen içine aldım bir penceremi. Aynı şekilde tüm pencerelerimi böyle dikdörtgen içine alıyorum. Bakın geldim buraya. İçine aldım. Enter dedim. Yine komuta girdim. Burada kapım var. Bakın kapımı içeriye aldım. Binamın tüm dış yüzeydeki pencerelerini mesela bakın buradan da içten başladım. Buraya getirdim. Böyle alıyorum. Tekrar enter. Buradan mesela başladım. Buraya getirdim. Ve ölçü çizgim. Bakın ölçü çizgim çıkınca atıyorum. Yine kolay görmem için tıklıyorum ve bunu dışarıya alıyorum. Kolaylık olsun diye bunu yapabilirsiniz. Dışarı alıyoruz. Aynı şekilde bakın bunları da şöyle yaparsanız daha iyi sonuç alırsınız. Yine aynı şeyler bu tarafta var bakın. Rectangle dedim. Ve ölçü çizgim çıkınca buraya tıkladım, geliyorum. Burada bakın bitiş noktasının olduğu yere burada durdum ve AutoCAD bana onun hizasını aldı. Bakın tıkladım. Tekrar enter dedim. Mesela buna bakın. Buraya geldim. Yeşil yanda tıkladım. Geldim şu alta. Buraya durdum ve AutoCAD orayı hizaladı. Aşağı doğru geldim. Bıraktım. Ve son olarak da şu daire kapım. Buraya geldim ve tıkladım. Evet, şimdi bunlar ne işe yarayacak biraz sonra anlayacaksınız. Şimdi burada arkadaşlar yine layer'ıma gidiyorum. 3 boyut hariç diğer duvarı, kapıyı, pencereyi hepsini kapatıyorum.
ESC ile çıktım. Bundan sonra yapacağım bunlara katı hale getirmek. Şuradan tab görünüşten izometriye, olayı daha iyi kavrayın diye tel görünüşten de realistiğe, realistik görünüşüne döndüm. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce duvarlarımızı yapıyoruz. Buradan extrude komutuna geldim. Seçtim extrude komutuna. İlk önce içteki daireyi, içteki çizgiyi, özür dilerim. Çizgiye tıkladım. Enter dedim seçimim için. Ve bunu katı hale getiriyorum. Şimdi benim dairemin yüksekliği 2.80. Bu çıkacak obje olduğu için bunu 2.80'den daha fazla, örneğin 500 diye enterlıyorum ve katı hale getirdim. Tekrar extrude'e geldim. Şimdi yaklaştım. En dış çizgimi seçtim. Enterladım. Ve şimdi bu da hemen katı hale geldi. Bunu ise kat yüksekliğim neyse onu 280 arkadaşlar veya 300 de yapabilirsiniz. Enterladım. Şimdi iki tane katı obje oldu bakın. Şimdi burada ne yapacağım? Klavyeden su yazıyorum. Subtract'ın suyu. İlk komut enterladım. Şimdi ilk önce select obje, ilk objemi, ana objemi seçiyorum. Seçimi bitirmek için enterlıyorum. Çıkacak objeyi seçiyorum. Seçimi bitirmek için enterlıyorum. Ve böylelikle duvarım olmuş oldu. Şimdi duvarda yaptıktan sonra arkadaşlar duvarda pencere boşluklarını açacağım. İşte pencere boşlukları için bunları yapacağım. Bu çizgileri onun için çektim. O boşlukları açmak için oralarda yine katı obje oluşturup birbirinden çıkaracağız. Şimdi mesela buradaki bir pencere, buradaki bir pencere, aynı boyutta olanları aynı şekilde yapabiliriz. Farklı boyutta olanları veya teker teker de yapabiliriz. Şimdi mesela şu ikisi aynı olduğu için, hatta şu da hangisiydi? Neyse, ikisini seçtim. Enter dedim. Ve pencere yüksekliğim 150 benim. Enter'ladım. Tekrar geliyorum. Binamın ön tarafı. Evet, kapı burada olduğu için. Şimdi şuraya geliyorum. Bakın buraya. Bunu nasıl yapıyorduk bu çevirmeyi? Ok tuşuna, shift tuşuna basılı tutuyorum. Sonra mouse'umun makarasına basılı tutuyorum. Böyle dönüyorduk. Yine aynı extrude dedim. Bunu aldım. Enter dedim. Şimdi bu da benim kapım olacak. Kapı yüksekliğim 2.10. Enter'ladım. Şimdi şurada bir pencerem daha var. Bunu da extrude dedim.
Enter dedim. Bunun yüksekliği 150. Enter. Dönüyorum tekrar. Burada balkon var. Extrude yine diyorum. Bu balkon kapım. Enter diyorum. Yukarıya doğru 2.10 kaldırdım. Tekrar Enter diyorum arkadaşlar. Balkon pencerem. Enter dedim. Bunu 150 yukarıya kaldırdım. Dönüyorum. Bu taraf ise yine burada da balkonum var. Extrude diyorum. Çizgiyi seçiyorum. Enter diyorum. 150. Tekrar Enter'a bastığım zaman komuta geri geliyordu. Bu da balkon kapım. Diğer taraftaki Enter'ladım. Bu da 210. Enter. Şuradaki pencerem salon pencerem Fransız pencere. Bunu arkadaşlar yerden yüksekliği 2.10. Extrude dedim. Yine enter'ladım. Yukarıya 2.10 kaldırdım. Şimdi bu haldeyken arkadaşlar ESC diyoruz. Şurada benim gizmom var bakın. Gizmom açık. Şimdi gizmom açıkken bunun üstüne tıkladığım zaman bakın bu gizmo geliyordu. Ve bunu şu yukarıya doğru tıkladığım zaman bizim pencerelerimizin yerden yüksekliği var ya, diyelim ki 100 santim. Enter. Bunu yukarıya kaldırdım gördüğünüz gibi. ESC. Bunu ikisini birlikte şu anda seçtim. Ve dik tarafın ışığı yandığı zaman, üstünde durduğum zaman hazır tıkladım. Bak ikisini birlikte 100 santim yukarı kaldırdım. ESC dönüyorum. Şimdi bu kapı yerden sıfır. Bu pencereler de yerden sıfır. Dönüyorum diğer tarafa. Kapımız yerden sıfır. Geliyorum buradaki pencerelere. Tıkladım. Yukarıya doğru kaldırıyorum 100. Pardon, orada yapamadık. Orada yanlışlıkla 10 yazdık arkadaşlar. Ctrl Z ile geri geldim. Bir tane daha Z yapıyorum. Ctrl Z, Ctrl Z. Aynı şeyi tekrar tıkladım üstüne. Şimdi ışığı yandı. Yukarıya doğru kaldırdım. 100 yazdım. Enter. Bu da kalktı. Şimdi şuna geldim. Bunu da tıkladım. Evet. Işığı yandı. Yukarıya kaldırdım. 100 yazdım. Enter. Olmadı pardon. Tekrar yapıyorum. 100 Enter. Tamam. Şimdi bu haldeyken Birbirinden çıkaracağım. Şimdi klavyeden yine su yazdım. Subtract, Enter. Şimdi ana objem bu. Seçtim. Sonra Enter'la onayladım arkadaşlar. Select obje dedi ya. Şimdi bunları tek tek de yapabilirim. Hepsini seçerek de yapabilirim. Mesela bunları seçtim. Enter'ladım. Bakın boşluklar çıkmış oldu. Yine tekrar bu tarafa geldim. Subtract'ın su'sunu yazdım. Enter'ladım. Ana objemi seçtim. Enter. Sonra çıkacak objeleri seçiyorum. Bak şimdi bunu seçtim. Enter diyelim. Çıktı. Döneyim bu tarafa. Şimdi burada çok önemli olan şey neydi? Buradaki dikdörtgenin bak tıkladığım zaman buradan görünmesi. Eğer görünmüyorsa o zaman duvarı tam delmez. Bakın gördüğünüz gibi diğer taraftan görünüyor. Tamam, bunu daha hazır. Su diyorum. Enter diyorum. Ana objemi seçiyorum. Enter diyorum. Sonra çıkacak objeleri seçiyorum. Enter dedim. Ha, şurada bir tane daha bırakmışım hatayla. Yine su diyorum. Enter. Ana objemi seçtim. Enter. Bitirdim seçimi. Sonra çıkacak objeyi seçiyorum. Enter diyorum. Ve gördüğünüz gibi duvarım hazır. Şimdi arkadaşlar şu ikisine doğru geliyorum. Bunu beton altına beton atacağız. Yine bunu da extrude'den yapıyoruz. Extrude dedim. Objeyi seçtim. Enter dedim ve yukarıya doğru işte 50 santim kaldırdım. Şimdi buraya geldim. Bunu çatı yapacağım arkadaşlar. Çatı yapmak için birçok çatı yapma çeşidi var. Onun için şöyle bir kolay yolu anlatayım size. Şu köşelerden bir yardımcı çizgi çiziyoruz önce. Line komutunu aldım ve köşelerden bir yardımcı komut seçtim. Bunun sebebi şu: çatının orta noktasını bulabilmek. Daha sonra buradan bir daire aldım ve geldim buraya yakaladım ve burada 3 diye yazdım. 3 santimlik bir daire çizdim. Daha sonra bu yardımcı çizgileri siliyorum. Şimdi çatı yüksekliğim benim 2 metre. Bunu seçtim arkadaşlar. Şuradaki daireyi bakın böyle seçiyorum. Ve bunun gizmosu açılıyor ve gizmo ışığı yandığı zaman yukarıya doğru kaldırıyorum. 200 diyorum. Enter. ESC ile çıktım. Şimdi bu nokta şu çizgiden 200 santim yukarıya gelmiş oldu. Daha sonra buradan Extrude'den altından Loft.
Bunları görmüştünüz. Loft komutuna tıkladım. Önce çizgimi, birinci çizgimi seçtim. Bakın tıklamıyorum, OK demiyorum. Sonra şu daireyi seçiyorum ve otomatik olarak seçtikten sonra otomatik olarak hemen çeviriyor ve Enter diyorum ve bir daha Enter diyorum. Enter Enter dedikten sonra arkadaşlar bu çatı gerçekte bu geometriye sahip bir çatı bu şekilde oluyor. Bakın kırmalarıyla otomatik olarak yapıldı. Bunun farklı farklı yöntemleri var. Çok uzun gidiyor. Buralara paraleller, dikler çekip ta şu orta noktayı yakalayıp işte peyderpey yükseltme gibi internette bazı hocalar o şekilde yapıyor. Ama en kısası bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada şu çatının alt tarafına arkadaşlar bir kalınlık vereceğiz. Yani demek istediğim şu. Şu altına geldiğimiz zaman çatının bakın şey var. Sivrilik var. Bu şu yüzeye bir kalınlık vereceğiz. Ya da bu üstte tavana bir beton atacağız ya. İşte onu burada hallediyoruz. Onun için de buradan Extrude Face seçeneğine geliyoruz. Tıkladım. Geliyorum burada extrude vereceğimiz yüzü seçiyoruz. Seçtim. Bakın şimdi seçtim. Bakın şöyle göstereyim size. Bu yüzü seçtik. Şimdi bu yüzü seçtikten sonra seçimi bitirmek için Enter diyoruz. Şimdi bize şeyi istiyor. Oradaki kalınlığı diyelim ki 10 yapıyorum. Enter. Şimdi o kalınlığın açısını istiyor. Biz açısız olacağı için sıfırda bırakıyoruz. Enter dedik. Ve tekrar Enter. Bir Enter daha yaptığımız zaman bakın buraya yaklaşayım. Bir kalınlık verdik. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu haldeyken ESC dedim. Buradan View sekmesine geliyorum. Buradan Material Browser'a geliyorum. Bunların üzerine malzemelerini atayalım. Sonra da birleştireceğiz. Evet, Material Browser sekmem geldi. Burada Home sekmesi geldi. Burada Autodesk'in kendi sekmesi geldi. Şimdi birinci olarak şu çatıyı atayalım. Çatının buradaki şeyi floor, roofing arkadaşlar. Roofing sekmesine tıkladığım zaman bu sağ tarafa geliyor bakın. Bu roofing'den istediğim bir Kiremit tipini. Bakın şurada okla ilk önce yukarı attım. Sonra bunu alıp üstüne tık basılı tuttum. Getirdim üstüne bıraktım. Üstüne bırakınca burası da realistik görüntüde olacak ama gördüğünüz gibi çatım yapıldı. Şimdi şuraya gelelim. Buraya da bir beton atacağız. Stone olabilir. Mesela şurada granit seçeneklerinden bir tane graniti seçip yukarı önce atıyorum. Sonra da gelip üstünden tutup üstüne bırakıyorum. Bu da bizim granitimiz oldu. Şimdi duvara geldik. Buradan wall point var. Wall covering var. Buna tıklıyorum. Yani duvar kaplamaları. Buradan bir tane duvar kaplamasını seçip yukarıya attım. Buradan da basılı tutup getirip üstüne bıraktım. Ve gördüğünüz gibi bir duvar kaplaması oldu. Bakın şurada şeyi unutmuşuz. Buradaki kapıyı yapmayı. Tekrar home sekmesine buradan geri geldim. Şimdi burayı kapatabiliriz. Kapattım. Su diyorum. Enter diyorum. Ana objemi seçiyorum. Enter diyorum. Burayı seçiyorum kutuyu. Enter dedim ve burası da açılmış oldu. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Buradan taşı komutu aldım komutu. Objeyi seçtim. Enter dedim. Şimdi nereden taşıyacağım? Bakın taşıma noktama gelin. Mesela şu köşeye bırakacağım ya. Şuradan geliyorum, geliyorum, yaklaşıyorum. Bak alt taraftan ışık yandı. Yakalama ışığı yandı. Tıkladım. Rahat taşımak için şu orta modumu kapatıyorum. Şimdi aldım, getirdim bunu. Yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Ve bu köşeye bıraktım. Ve şimdi bunu buraya getireceğim. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunların ikisini şimdi bakın hem bunu şöyle yapıyoruz. Taşı yine gerçekteki bunu seçtim. Diğerini seçtim ve seçimi bitirdim. Enter. Taşıma köşeme geldim. Tıkladım. Ve bunu alıp getirip bu köşeye üstüne, evet yandı, bıraktım. Evet, şu anda binamın dış görünüşünü hemen hemen yaptım. Şimdi buralara arkadaşlar pencere, kapı, merdiven, bir de buraya şey yapacağız. Balkon yapacağız. İkinci derste bunu yapacağım.